Evet arkadaşlar, bugün Diyarbakır usulü çömlek yapacağız. Şöyle biberlerimiz. Bu şekilde domatesimiz. Kabuğu soyulmuş. Bu şekilde. Sarımsağımız. Tuzumuzu atıyoruz. Şöyle pul biberimizi atıyoruz. Bu şekilde iyicene yediriyoruz. Çünkü pişirirken çömlek fırına gittiği zaman fırıncı bunu iyi karıştıramıyor. Onu bu şekilde iyice bu şekilde kuyruk yağımızı melhem gibi sürüyoruz içine. Sosumuzu iyicene yedirdik. Çömleğimize bırakıyoruz. Bu şekilde sosumuzu da veriyoruz. En sonunda üstüne de şöyle kuyruk yağımızı atıyoruz. Son dokunuşlar. Çömleğimiz hazır. Şimdi fırına.